Pamuk Şekeri, Pamuk Şekeri, neredesin? Buradayım. Zıplayabilirsem, çıkabilirsem geleceğim. Ah, ah, evet çıktım. Buradayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? O bakıyorum bana selam vermeden hemen arkadaşlarına selam verdin. Pamuk Şekeri. Doğru diyorsun. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Evet, arkadaşlarımı görünce çok heyecanlanıyorum. Daha doğrusu karşımda olduklarını bilince çok heyecanlanıyorum. Bir an önce onlarla konuşmak, sohbet etmek, bir şeyler öğrenmek istiyorum. Pamuk Şekeri, biz kelime-i şehadette kalmıştık. Devamını arkadaşlarımızla paylaşalım mı? Evet, paylaşalım. İslam'ın şartı kaçtı? 5'ti, 5. Biliyorum. İslam'ın şartı 5. Aferin Pamuk Şekeri ya. Çalışarak mı geliyorsun? Evet, hem önceden öğrenmiştim hem de çalışıyorum. O zaman benim sana öğretmeme gerek yok. Kelime-i şehadetten sonra gelen 4 tane şartımızı sen sayabilirsin. Tabii sayarım. Evet, önce kelime-i şehadeti öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Evet, duyar gibi oluyorum sesinizi. Kelime-i şehadetten sonra 4 şartımızdan biri namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Evet Pamuk Şekeri. İslam'ın şartının tamamını saydın. Aferin sana. Teşekkür ederim. O zaman ikinci şartı namazı biraz anlatalım arkadaşlarımıza, ne dersin? Çok iyi olur. Seni dinliyorum. Tamam. Namaz bize Rabbimizin hediyesidir. Peygamber Efendimiz miraca çıktığında hediye olarak bize namazı getirdi, biliyor musun? Evet, biliyorum. Namazın yanında başka şeyler de hediye getirdi bize. Evet, ama şimdi bizim konumuz namaz. Namaz Allah-u Teala'nın emri olduğu için günde 5 defa ezanla bizi namaza çağırır. Evet, ben ezan sesini duyuyorum hep. Evet, namaz insanları Allah'a yaklaştırır. Evet, çok güzel, huzurlu hissetmesini de sağlar namaz.
Ben kılıyorum. Herkese bir bay bay yapalım. Bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Pamuk Şekeri. Nasıl kapatıyorduk? Herkese Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a emanet olun. Bizimle kalın. Bay bay.